Mega Mag'den herkese merhaba. Magazin gündemine bomba gibi düşen haberlerle karşınızdayız. Dilerseniz ilk haberimizle hızlıca başlayalım. Kahramanmaraş merkezli meydana gelen iki yıkıcı depremin ardından Hatay'da yaşayan aile üyelerini kaybeden Uğur Aslan, katıldığı programda gözyaşlarını tutamadı. Ünlü ismin abisi, yengesi ve yeğenleri başta olmak üzere tam on bir akrabası enkaz altında kalması nedeniyle hayatlarını kaybetti. Şarkılar Bizi Söyler programına konuk olan Uğur Aslan deprem felaketiyle ilgili on bir aile üyemi kaybettim. İnsan böyle bir garabetin içinde felaketten teselli bulmayı öğreniyor. Tarif edilebilir bir şey değil. Depremi yeğenimin amca ne olur yardım et, enkazdan çıkamıyorum demesiyle öğrendim. Bu süreçte biraz sükunet ve merhametinize bakın. Orada insanlar neler yaşıyor. Geçen sene evlendirdiğim yeğenimin gelinliğine sarılarak çıkarıldığını anlatayım mı burada? Bir cümle kurarken lütfen dikkat edin ya. Yardım çığlığı eden adamla alay edemezsin. Acılarımız bu kadar basit değil şeklinde konuştu. iki bin yirmi iki yılının yaz aylarında nikah masasına oturan Mustafa Sandal ve Melis Sütşurup çiftinin mutlu birlikteliği tam gaz devam ediyor. Son olarak önceki akşam Arnavutköy'de objektiflere yakalanan ikili uzun süredir göz önünde değildi. Mekan çıkışı sportif tarzlarıyla dikkat çeken çiftin yeni araçları da gözlerden kaçmadı. Sandal ve Sütşurup çifti sahil yürüyüşünün ardından bindikleri araçlarının maliyetinin tam yedi buçuk milyon T L olduğu öğrenildi. Çiftin arabası Sandal'ın "Onun arabası var, güzel mi güzel" şarkısını akıllara getirdi cinstendi. Şoförü de var mı? Geçtiğimiz haftalarda adı rol arkadaşı Mert Ramazan Demir'le anılan Afra Saraçoğlu ortaya atılan aşk iddiaları üzerine dört yıldır aşk yaşadığı Mert Yazıcıoğlu'ndan ayrılma kararı almıştı. İddialara göre Yazıcıoğlu Saraçoğlu hakkında çıkan haberlerden rahatsız olmuştu. Ama kendisi Dilan Çiçek Deniz'le sevgili oldu. Fakat ikili bu haberleri yalanladı. Derken ortaya bambaşka iddialar atıldı. Saraçoğlu'nun Yeşilçam dizisinde başrol arkadaşı Çağatay Ulusoy'la yakınlaştığı öne sürüldü. Ulusoy da geçtiğimiz haftalarda altı yıldır aşk yaşadığı Duygu Sarışın'la ilişkilerini noktalamıştı. Önceki gün Etiler'de bir mekandan çıkarken görüntülenen Sarışın ayrılık haberlerini yalanlamadı. Sarışın ve Ulusoy'un ayrılık nedenlerinin Saraçoğlu'yla yaşanan yakınlaşma olduğu iddia edildi. Dünyaca ünlü şarkıcı Harry Styles'tan genç kızların kalbini darma duman edecek bir haber geldi. Önceki akşam yakışıklı şarkıcı şimdilerde ihanet iddiaları nedeniyle eşi Sebastian McClard'dan boşanma kararı alan oyuncu Emiliy Ratajkowski ile dudak dudağa görüntülendi. Bir dönem en beğendiği kadın sorusuna Ratajkowski'nin adını veren şarkıcı muradına ermiş gibi gözüküyor. İkilinin çevredekileri umursamadan samimi şekilde eğlendiği görüntüler magazin dünyasının gündemine bomba gibi düştü. Şimdilerde Uras Kaygılaroğlu ile başrolleri paylaşmaya hazırlanan Pınar Deniz, Aktris dizisi için bambaşka bir imaja büründü. Disney Plus'ta yayınlanması beklenen dizi için kısa saçları ve yırtmaçlı elbisesiyle görüntülenen Deniz'in yeni imajı göz doldurdu. Beklenen diziden yeni fotoğraflar gelirken yayın tarihinin henüz belirsiz olduğu öğrenildi.
Son olarak Veda Mektubu dizisinde Aslı karakteriyle ekranlara gelen Rabia Soytürk oyunculuk kariyeri hakkında konuştu. Eleştirilmekten asla korkmadığını dile getiren Soytürk yaptığı bir röportajda doğru eleştiri kötü olabilir, kalbimi de kırabilir ama bazı insanlar iftirayı, yalanı eleştiri sanıyor. Yalansız ve iftirasız her eleştiriye gayet de açığım şeklinde konuştu. Bir magazin turumuzun daha sonuna geldik. Sizler de magazin dünyasının çarpıcı olaylarından haberdar olmak için bizleri Instagram ve YouTube hesaplarımızdan takip etmeyi ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere, hoşça kalın.